Arkadaşlar, bu videomuzda 11 tane altcoin'in analizi ve Bitcoin'deki son duruma birlikte göz atıyor olacağız. Öncelikle BackUSDT'yi sizlerle şu bölgelerde paylaştığımızda çanak ve kulp formasyonundan bahsetmiştik. Kulbu tamamlamak için düşen trende gideceğini ve kırılımda 0.44 bölgesini hedefleyeceğini söylemiştik arkadaşlar bu bölgedeyken. Gördüğünüz gibi nokta atışı olmasa da 0.44 bölgesine ulaşmış durumda. Şu anda burada maliyetlenenler için kar alış bölgesi. Çünkü burada kapanış gelmez ise düşüş derinleşebilir. Burada maliyetlenmeyenler için ise maliyetlenmek için en ideal bölge 0.4461 üstündedir. Yani 0.4480, 0.4490 gibi maliyetlenirseniz eğer hedefimiz 0.5136 olacaktır. Burası maliyetlenmek için uygun bir yer değil. Çünkü düşen trend kırılımı her ne kadar gelmiş gibi gözükse de henüz kapanış gelmedi. Kapanış gelmeden tekrar altına sarkabilir arkadaşlar. Bu yüzden 0.4480, 0.4490 gibi maliyetleniyor olmak bu bölgede %15'lik bir kar marjı bize sunacaktır. Bir sonraki analizimiz Jump USDT. Hemen açalım, birlikte bakalım arkadaşlar. Jump'ta 68.96'nın çok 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 önemli olduğundan bahsetmiştik. 68.96'nın üzerine atmıştı ancak büyük satışlar yemişti. Şimdi tekrar 68.96 üzerinde fiyatlanıyor. Buralarda maliyetlenirseniz eğer 68.90 altında kesinlikle stop olmak zorundasınız çünkü düşüşler sertleşebilir. Hedefimiz ise 85.90. Bu bölge kar almak için ideal bir bölge. Bir gün tekrar 85.90 üzerine fiyatlanmalar görürsek yeni hedefimizi söylüyor olacağım. Şimdilik bu rakamlar bu bantta ilerleyelim. Bir diğer analizimiz ise RDNT. Hemen bakalım. Arkadaşlar 0.3610 çok çok önemli. Haftalıkta çok güçlü bir direnç. Daha önce buradan çok fazla satış yedi ki geçen hafta denemesinde tekrar satış yemişti. Şu anda üzerine atmaya çalıştı ancak yine satış yedi. Eğer ki bu coin'de 0.3610 üzerinde kapanışlar görürsek 0.4231'e gitmek isteyecektir. Bu bölgede maliyetlenirseniz eğer buralarda 0.41, 0.42 gibi kar satış yapıyor olmanız çok çok önemli. İlerleyen zamanlarda 0.41.31 üzerinde, pardon 0.42.31 üzerinde kapanışlar görürsek yeni hedeflerimizi paylaşıyor olacağım. Bu bölgede maliyetlenenler için 0.36.10 altına inerse kesinlikle stop olunmalı.
FLM'ye bakalım. FLM çok sorulanlardan bir tanesi. FLM 4 saatlikte haftalık 1,5-2 yıllık bir düşen trendi kırmak üzere. Kırıp üzerinde kalabilirse korkunç yükseliş görebiliriz arkadaşlar. Burada kalıcı olabilirse şu anda 11.50 civarına hızlıca gitmek isteyecektir. Çok güzel bir kar marjı sunacak. İlk önceliğimiz kapanışın üzerinde geliyor olması. Bir başka analiz Theta. Theta'ya birlikte bakalım. Theta'da büyük resimde bir çanak kulp formasyonu var. Buradaki kulbu tamamlamak için 1.40 bölgesine gitmek isteyecektir. 1.40 bölgesi buralarda maliyetlenenler için kesinlikle kar alınması gereken bir bölge. Haftalıkta burası çok güçlü bir direnç. Burayı aşması kolay olmayacaktır. Ancak ilerleyen günlerde 1.43, 1.44 gibi kalıcılık sağlayabilirsek çok büyük yükselişler Theta'da göreceğiz arkadaşlar. Şimdilik 1.40, 1.41 gibi kar alma bölgesi olarak kenarınıza not alın. TVT'ye bakalım birlikte ne durumdaymış. TVT'de de benzer bir durum var arkadaşlar. Büyük resimde bir çanak kulp var. Kulpun hedefi buraya gitmek olacak öncelikle. 1.40'a doğru burada maliyetlenenler için 1.40'a doğru kar satışı yapmak çok çok önemli. İlerleyen günlerde 1.40 üzerinde kapanışlar görürsek ciddi şekilde zıplamalar göreceğiz. İlk önceliğimiz 1.40 arkadaşlar. 1.40 çok önemli bir rakam TVT coin için. Çok sorulanlardan Enjin'e bakalım birlikte. Arkadaşlar Enjin'de haftalık düşen trend mevcuttu. Düşen trend kırılımıyla beraber şurada ilk hedefimiz olan 0.3653'e nokta atışı gelmiştik. Şimdi tekrar bu bölgeye geliyoruz. Daha önce buradan satış yediği için tekrar satış yeme ihtimali mevcut. Ancak 0.3653 üzerinde kapanışlar görürsek 0.3968'e çok hızlı gidecektir. İlk hedefimiz bu direnç üzerinde fiyatlanmalar görmek. Maliyetlenmek için ideal bir bölge değil arkadaşlar. Çünkü direnç bölgesi dediğim gibi daha önce satış yedi. Tekrar satış yeme ihtimali var. Eğer ki 0.3653 üzerinde görürseniz 0.3968 bölgesine gitmek ister. Burada yine kar satışı yapalım. Atom'a bakalım. Çok fazla sorulan coinlerden bir tanesi Atom.
Arkadaşlar Atom haftalık düşen trendine gitmek isteyecek. Burası da 11.45-11.46 gibi. Maliyetlenmek için fena bir bölge değil. Hedefine gitmek isteyecektir. 1.45-1.50 arasında kar satışı yapmak çok sağlıklı olur. Çünkü haftalıktaki düşen trendi tek seferde kırması çok zor arkadaşlar. İlerleyen günlerde 1.66-1.70 gibi görürsek çok büyük yükselişler göreceğiz arkadaşlar. Hedefleri paylaşıyor olacağım. Şimdilik aklınızda 1.45 bölgesi, 1.50 bölgesi kalsın. Burada mutlaka kar satışı yapalım. Yeni bir coin'e bakalım arkadaşlar. KSM'de büyük resimde bir çanak kulp formasyonumuz var haftalık bazda. Bunun da hedefi 65.54 arkadaşlar. Çok hızlı gitmeyebilir ama burada maliyetlenenler için 65.54 kesinlikle kar alınması gereken bir bölge. İlerleyen günlerde 66-67 gibi fiyatlar görürsek yeni hedefleri paylaşıyor olacağım. Çünkü haftalık direncin üzerine attığı zaman çok güzel pumplar göreceğiz. Şimdilik 65-54 aklınızda bulunsun. Maliyetlenmek için de hiç fena bölgeler değil. APT'ye bakalım. APT çok sorulmuştu bize. APT yine aynı şekilde haftalıkta düşen bir trend. Daha önce kırmayı deniyor. Başarılı olamadı. Tekrar denedi. Tekrar başarılı olamadı. Tekrar deneyecektir. Buralarda maliyetlenenler için öncelikle 9.94, 9.95 kar alım bölgesi. Üzerinde kapanışlar gelirse ise 10.25, 10.79 ve 11.10 kesinlikle hedeflerimiz olacak ve kar alma bölgelerimiz olacak arkadaşlar. Yani 10.25 üzerinde görürsek 10.79'a hızlıca gidecektir. 11.10 üzerine atarsa yeni hedefleri paylaşıyor olacağız. Zeke bakalım birlikte. Aynı şekilde haftalıkta düşen trendini kırmaya çalıştı, başarılı olamadı. Zaten şu bölgelerde hedef olarak 30'u söylemiştik. 30'a çok yakın bir bölgede 29.90 gibi satışını yedi. Bu yüzden her zaman şunu söylüyoruz. Nokta atışı satış beklemeyin arkadaşlar. 30 ise 29, 29.50 gibi satmaya, kar almaya başlayalım. Şu anda düşen trend altında alım için ideal bir yer mi? Kesinlikle değil. Çünkü burası potansiyel satıcıların olduğu bölgedir. Ne zaman ki tekrar düşen trend üzerine geçersek, yani 28, 28.10, 28.15 gibi fiyatlanmalar görürsek ilk hedefimiz 30, ikinci hedefimiz 32.80 olacak. Buraya çok hızlı gelecektir. 32.80 üzerinde fiyatlanmalar görürsek yine yeni hedeflerimizi paylaşıyor olacağım. Anlık olarak maliyetlenmek için ideal bir bölgede değiliz.
Son olarak Bitcoin'e haftalık bazda büyük resimde bakalım arkadaşlar birlikte. Bakın şimdi hemen göstereyim ben size son durumu. Arkadaşlar haftalıkta düşen trendimizi kırmıştık. Şu anda geri çekilme mevcut. Kırdığımız düşen trende retest yani onay durumu mevcut arkadaşlar. Dikkat etmemiz gereken rakam 48.969. Buradan onay alıp güç toplayıp 59.176'ya gitmek isteyecektir. Ancak 48.969 altında kapanışlarda bu bölgelerde tekrar düşen trend altına gireceği için sert satışlar görebiliriz. Bitcoin'de gelecek sert satışlar altcoin'leri de çok ciddi etkileyecektir. Bu yüzden Bitcoin özelinde 48.969 maliyetlenmek için ideal bir bölge. Burada maliyetlendiğimizde ise 59.176 bölgesi de kar satış için ideal bir bölge. 59.176 üzerine atıp burada kalıcı olursa da eski tarihi zirvesine gitmek isteyecektir. Şimdilik bu şekilde takip edebiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.